Şaban!
Geliyorum benim canım hocam.
Ha, anlat. İlk çağ filozofları.
İlk çağ filozofları, vallahi ilk çağ aslında filozoftan geçilmez. Çoktur ilk çağ filozofları.
İsim ver oğlum, isim. En önemlisi kimdir?
Kim?
Allah inek 20. sayfa.
20. sayfa değil mi? Sağ ol güdükçüğüm.
Anlatsana oğlum.
En önemlisi montafon cinsidir. Bir de Kırım ineği vardır. 27 kilo süt verir, çok kıymetlidir bu inekler. Bu inekler aslında...
Ne iniği be, terbiyesiz herif!
Ulan güdük, felsefe yerine biyoloji kitabı vermişsin lan, eşşoğlu eşek!
Hadi defol yerine! Yetti artık senin yaptıkların. Babanla konuşacağım. Yoksa bir daha benim dersime giremezsin. Sınıfı da geçirtmem. Babanı getirmeden gözüme gözükme.
Hocam zil çalıyor.
Zil çalıyor hocam.
Duyduk.
İyi.
Özel Çamlıca Lisesi son sorunuz. Franco öldükten sonra İspanya tahtına kim geldi?
Söyleseniz ulan!
Evet, İspanya tahtına Franco'dan sonra Mahmut Hoca gelmiştir.